Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Biliyorsunuz Dünya Satranç Kupası 4. tur maçları sona erdi ve dünyanın 1 numarası Magnus Carlsen, dünyanın 44 numarası Radoslaw Wojtaszek'i eleyemedi. Büyük bir kazanç kaçırdı. Bugün de 25 dakika artı 10 zaman temposunda hızlı maç yapacaklar eleme maçı olarak. Peki ne kaçırdı? Maçta neler oldu? Hızlıca bir göz atalım. Magnus Carlsen favori hamlesiyle oyuna başladı. E4 ile. Radoslaw da C5 Sicilyalı savunmasını giriş yaptı. At F3 açık Sicilya'ya gireceğim dedi Magnus Carlsen. Siyahlar da D6'lı devam yolunu tercih etti. Magnus Carlsen D6'lı devam yolunda çoğunlukla Moskov devam yoluna oynuyor arkadaşlar. Fil B5 şah çekiyor. Burada fil D7 var, at D7 var. Radoslaw at D7'yi tercih etmiş. Tabii ki D4 ile merkezi alıyor Magnus Carlsen. C D4, at D4 hamleleriyle devam ediyor. En doğal gelişim hamlesi siyahların at F6 gelerek E4'teki piyona saldırmak ve burada beklediğimiz hamle at C3 ile devam etmesi yönünde Magnus Carlsen'in. Fakat Magnus Carlsen burada daha az tercih edilen ve rakip için ilk sürprizin gerçekleşeceği rok hamlesini oynuyor arkadaşlar. Rok'tan sonra gördüğünüz gibi E4 piyonu korumasız. Buradan anlıyoruz ki Magnus Carlsen bir ev hazırlığı, home preparation yapmış. Çünkü E4'ün alınması sonunu masa başında göremeyeceğimiz upuzun devam yollarına bizi sokuyor. Örneğin ben size göstereyim. Hemen at E4'ü almak zaten çok iyi değil. Çünkü kale E1 hamlesinden sonra hem ata hem de şaha yönelik bir saldırı var. Örneğin at F6'ya geri kaçsa burada Magnus Carlsen zaten hemen at F5 gelerek D6'dan piyonunu geri alabiliyor. Hatta D6'yı aldığında açmazdan da mat etmiş oluyor. Yani burada E6 da oynasa at D6, fil D6, vezir D6'dan sonra verdiği piyonu geri aldı ve gelişimde önde kaldı. At F5 geldiğinde D5 de süremezsiniz. Dediğim gibi at D6'dan sonra boğmaca matı oluyorsunuz. Sürpriz bir mat. Evet. Burada ne oynayabilir? Yani burada D5 gibi bir hamle oynayabilir atı kaçmak yerine ama buna da C4 koruyan taşa yönelik bir saldırı ile Magnus Carlsen'in etkili bir oyunu olacaktı. Ve bu oyunu siyahlarla masa başında çözmek çok zor olacaktı. Bu yüzden Radoslaw A6 ile devam etmiş. File saldırmış. Fil A4'e kaçmış Magnus Carlsen ve şimdi yine E4'ü almayıp E6'lı devam etmiş. Burada Magnus Carlsen neden ısrarla atı C3'e çıkmadı? Bunu size anlatayım. Çünkü C4 sürmek için C4'ten sonra merkezdeki oluşan bu yapıya Maroksi bağı denir. Maroksi düğümü denir. Giza Maroksi adlı Macar satranç ustasının öne sürdüğü ve literatürde yer alan bir fikirdir. Gerçekten merkezde ipleri elinde tutan bir yapıdır. Etkili bir yapıdır. Bu yapıya karşı oynamak zordur. C4'ü sürüp sonra atı çıkmak istiyor. Tüm mesele bu. Peki hocam C4'ü sürdü. Hala mı alınamaz? Alınınca ne var? Çok ilginçtir ki alınınca yine kale E1 var. At F6 geri kaçtığında da nazikçe at C3 ile gelişimine devam ediyor beyazlar. Hocam siyahlar da file gelsin, tatlı tatlı rok yapsın dediniz duyar gibiyim. Fakat burada bilgisayarın önerdiği hamle gözlerinizi kamaştıracak. Kale E6 fedası. Evet, yanlış duymadınız. Henüz açılıştayız ve kale fedasıyla tarumar oluyor siyahların konumu. Bilgisayar burada beyazlara üstünlük veriyor. Ama kale fedasından sonra üstünlük verdiğine göre büyük şansları var. Büyük ihtimal Magnus Carlsen böyle bir ev hazırlığına sahip. Siyahlar da bunun farkında. Masa başında bu oyuna girmek neden istesin? Neden böyle bir risk alsın? Dolayısıyla bir piyon alıp başına bu sorunları neden açsın? Dolayısıyla fil E7 ile devam ediyor. E4'ü almıyor. Arkadaşlar at C3 ile artık Magnus Carlsen planını uygulamış oldu. Merkezde Maroksi bağını kurmuş oldu. Siyahlar rok hamlesiyle gelişimini tamamlıyor. Beyazlar burada şimdi oyun ortası fikri için konumunu inşa ediyor. Beyazların fikri F4 hatta G4 ile çok tehlikeli bir saldırı başlatmak. Siyahların da C dikiğini kullanarak C4'e baskı üretebileceğini, at B6 ile bu baskıyı arttırabileceğini görüyor Magnus Carlsen. Bu yüzden peşinen vezirini E2'ye geliyor, peşinen C4'ü koruyor. Siyahlar da zaten vezir C7 ile C4'e ilk baskısını üretiyor. Magnus Carlsen F4 oynayarak planını uygulamaya koyuyor. Siyahlar at B6 gelerek hem değerli fili almak hem de C4'teki piyonu almak istiyor. Tabii ki Magnus Carlsen o piyonu veremez. Fil B3 ile korumak zorunda. Siyahlar eğer at B6'yı geciktirseydi ne olurdu biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman beyazlar filini C2'ye çekebilir ve C4 piyonunu B3 sağlam piyon hamlesiyle koruyabilirdi. Böylelikle filini de şah kanadına yönelik konumlandırmış olacaktı. Planınla uyumlu hale getirecekti. Bu yüzden at B6 bu konumda bu hamlede oynanması çok yerinde, çok dakik diyebiliriz. Fil B3 hamlesinden sonra siyahlar Atının B6'da olması B piyonunun da ilerlemesini ve filin kanattan geliştirilmesini engelliyor. Bu yüzden E5 gibi bir hamle gerekiyor merkezde tepki vermek adına. E5 hamlesi burada tabii ki F5 karesini ve D5 karesini zayıflatıyor. D6 piyonunu da geri kalmış piyon yapıyor. Fakat bu bedeller ödenmek zorunda. Siyahlar da bunun karşılığında C4'e baskısını devam ettirecek. Magnus Carlsen at F5 ile atını daha iyi bir konuma taşımış. Fil F5 o iyi attan kurtulmuş siyahlar. E F5 ve siyahlar kale F E8 gelmiş. Hocam neden kale F E8 gelmiş? Neden Radoslaw kale C8 gelip C4'teki piyona saldırmamış? Çünkü arkadaşlar burada Magnus Carlsen C4'ü feda etmeye hazır. G4 yapacaktı. Eğer siz at C4 alsaydınız G5'ten sonra çok tehlikeli bir atak başlayacaktı. Bunun yönetimini yapmak çok zor. Hocam vezir C5 şahlar var. Yani burada ortalık karıştı mı? Karıştı arkadaşlar. Ama belli ki Magnus Carlsen daha hazırlıklı. Çünkü bu senaryoyu beyazlar oluşturdu diyebiliriz. Beyazlar bu devam yoluna siyahları soktu diyebiliriz. O yüzden beyazlar daha donanımlı, ön hazırlığı daha fazla. O yüzden siyahların daha temkinli sularda yüzmesi gerekiyor. Bu kadar dakik masa başında bir anda oynayamazsınız. O yüzden kale F E8 geliyor ki hem kaleyle veziri aynı dikeye koymak hem de fil F8 için savunma yeri açmak amacıyla. Ama Magnus Carlsen yine G4 oynuyor ve Radoslaw önce E F4 alarak oyunu açıyor. Çünkü prensip neyi işaret ediyor? Kanattan gelen saldırıya merkezi piyon değişimleriyle açın. Fil F4 ve şimdi fil F8'in cazibesine kapılıyor. Fil F8 kötü bir hamle. Kötü olmasının nedeni pasif olması arkadaşlar. Burada daha enerjik olan hamle vezir C6 ile devam etmekti. Bu hamleyi bulmak gerçekten kolay değil. Vezir C6'nın anlamı şu: piyonu açmazdan kurtarıp D5 sürüp merkezi iyice açmak, oyunu iyice açmak. D5'ten sonra hem at yer bulacak hem fil yer bulacak ve oyun açılmış olacak. Olası devam yolu şöyle olabilirdi. G5'e ata gelen saldırıya bakın nasıl enerjik bir cevap. D5 hamlesi. Tehdit var burada. Filiyle açıp şah çekecek, veziri alacak. Dolayısıyla vezir bu dikiyi terk etmeli. Nasıl terk edebilir? Vezir F3 ya da vezir G3, G2 ile terk edebilir. Kalkıp da atı alamaz. Fil C5 şah var dedik zaten. Evet, vezir gider. Vezir F3 geldiğini varsayalım. Ona da DC4 yapacak. Vezirleri değişecek. Vezirlerin değişiminden sonra olası devamlı şöyle GF6, işte fil C5 şah çekerek fili kurtaracak. Şah G2 kaçtı diyelim. C B3 alacak. Efendime söyleyeyim. Vezirlerin değişimi olsun.
O bunu alacak, o bunu alacak ve siyahlar bir piyon önünde kalacak ama piyon yapısı bozuk olduğu için oyun dengede diyebiliriz. Oyundan vezirler çıktıktan sonra saldırı balonu patlar arkadaşlar. Bunu kovalaması gerekiyordu. Vezir C6 gelmesi gerekiyordu ama zor, zor. Kusursuz oynamak zor. Fil F8 oynamış, ver veziri demiş. Vezir de anlamlı bir kareye G2'ye gitmiş. Şimdi G5 oynamak istiyor. Aslında burada yine siyahların doğru hamlesi vezir C6 gelip gel kardeşim değişelim olacaktı. Ya da H6 oynayabilirdi. H6 aslında H6 da makine hamlesi çünkü bir şey ne biliriz? Rakibin piyon hücumu yaptığı kanattan piyon hamlesi açısından tepkisiz kalmalısın. Aksi takdirde rakibin geliş hamlelerini daha da güçlendirirsin. G5 almak zorundasın. Fil G5. Burası şimdi açıldı ama at F7 diyor makine, computer. Siyahların daha fazla direnci var diyor. Oyunda oynanan hamle ise şu. Siyahlar at C4 ile piyonu alıyor. Magnus Carlsen G5 ile saldırısına devam ediyor. At H5 fili almak adına. O fil bu konumda çok işlevi yok. O yüzden at D5 ver veziri. Vezir C5 şah çekiyor. Şah H1 saklanıyor. Ve burada B5 ile atı koruyarak filin bu çaprazdaki etkisini bir nevi bloke ediyor. Ve beyazlar getirdiği piyonlarla artık Wall of China'yı yıkıyor burada arkadaşlar. G6 hamlesini yapıyor ve siyahların piyon duvarını paramparça etmeyi amaçlıyor. Burada yine siyahlardan çok soft bir hamle. Kale A B8 oynuyor arkadaşlar. Çok nazik bir hamle. Burada kale A7 ile yataydan savunmaya getirebilir. Olası kale çiftlemelerine olanak sağlayabilirdi. Tabi at burada varken bu mümkün değil. Ama kalenin bu şekilde yataydan savunma yapması çok tipik, bilindik bir hamledir, manevradır. Kale A B8'i tercih etmiş. Çok nazik bir hamle. Buna Magnus Carlsen diyor ki benim en tembel taşım köşedeki kalem. Onu da D1'e gelirim ve artık bu fırtınayı sona erdiririm diyor. Birazdan F7'yi ya da H7'yi alarak bu işi bitirecek. Siyahlar taş keserek saldırının şiddetini azaltmayı planlamış. At F4, kale F4 hamlelerinden sonra bir de kale E5 oynamış. D5'teki piyona ata yapışarak vezirin hareket kabiliyetini kısıtlamış. Kale H4, ver kuzuyu ve burada boşta duran piyonu alarak büyük hata yapıyor ve aslında Radoslaw Wojtaszek oyunu kaybediyor. Burada videoyu durdurun ve ne oynardınız diye düşünün. Çok basit aslında, çok göze batan, beni oyna diyen bir hamle var. Ne oynardınız? Magnus Carlsen'in dünyanın bir numarasını kaçırdığı hamleyi bakalım bulabilecek misiniz arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar buraya kadar gelmiş oyun. Tabii ki burada kale H7 almak gerekiyor. Kale H7'den sonra beyazların force matı var. Bunu görebildiniz mi? Magnus Carlsen acaba gel veziri buraya, vezirleri değişelim den mi korktu? Ama burada mat var. Videoyu durdurun ve beyazların force matını bulun arkadaşlar. Çoğunuz bulmuştur. Kale H8'den şah çekecek. Şah H8 çekme fedası bu arkadaşlar. Şahı H8'e çekecek. Sonra da vezirle dikeyden şah çekecek. Şah G8'e geri gittiğinde de vezir E7 mat edecek arkadaşlar. Evet. Bu aslında hem çekme fedası hem de kare boşaltma fedası diyebiliriz. Kale H7'den sonra en olası devam yolu FG6 ile mümkündü. Ama buna da vezir G6 alırdı. Vezir G6 alırdı. Saldırısına devam ederdi. Burada şu an kaleyi almak istiyor. Hocam kaleyle D5 alınamaz mı? Çok nazik bir hamlesi var burada beyazların. Kale F1 geliyor. Kale F1 geliyor. Siyahlar bir hamle oynasın mesela. O zaman da kale F8 kesiyor. Vezir G7'den sonra da mat ediyor. Yani burada kale F1'in tehdidi koruyanı yok et, matı hak et. Matı korumak için vezir C7 geldiğini varsayalım. Ona da inanamayacağınız çok klas bir hamle var. Burayı da size bırakayım. Beyazların mat isteyen hamlesini, mat eden hamlesini bulun arkadaşlar. Kale H6, kaleyi nazikçe geri çekiyor ve vezir H7'den mat istiyor. Buna çaresi yok arkadaşlar. Burada bir başka denemede şu olabilirdi. Kale F1'den saptırma fedası yapıp vezirle atı alabilirdi. Ama buna da kale F1 alacak. Vezirle şah çektiği zaman şah G1, vezirle tekrar şah çektiği zaman kale F2 ve vezir başka şah çekemiyor. Ve burada yine durdurulamaz bir mat atağı var. Diyelim ki D5 oynadı. Çaprazı iyice kapattı. Beyazlar fil C2 gelecek. Bu çaprazdan mat isteyecek. Nasıl mat var onu da size soracağım. At D5 hamlesinden sonra videoyu durdurun. Beyazların iki hamlede matı var. Buldunuz. İki farklı şekilde iki hamlede matı var. Taktik yöntem kare boşaltma. Kare boşaltma fedası. Kale ile kareyi boşaltıyoruz. Feda ediyoruz ve vezirle devamında mat ediyoruz arkadaşlar. Oyunda neler oldu? Oyunda kale H7 almadı. Kale F5'e fil C2 oynadı. Fil C2 oynadı. Ve neyi kaçırdı hocam? Fil C2 neyi kaçırıyor? Güçlü bir hamle. Fil C2 gel kardeşim. Vezirleri değişelim ve Bu saldırıyı sona erdirelim. Bunu kaçırıyor arkadaşlar. Vezirler değişilince saldırı sona erer. Aslında burada vezir E4 ile vezirini tahtada tutabilirdi. Ama bence modunu kaybetti burada Magnus Carlsen. Vezir F2'nin gücünü gördüğü için. Hocam burada yine vezir F3'ten taşlar değişilmez mi? Evet ama burada sürpriz bir olanak var. Vezir F3, kale F3'ten sonra ver kuzuyu diyor ve kuzunun gidecek karesi yok arkadaşlar. Gidecek karesi yok. Gidecek karesi yok. Burada hocam kaleyi E3'e gelsin. Atla aldığı zaman o da şah çekip kaleyi alıyor diyebilirsiniz. Ama kale E3'e de koruyanı burada yok edip sonra E3'ü Alman numarası var arkadaşlar. Bunu da son aşamada görmemiş. Modunu kaybetmiş bence. Ve burada hızlıca oyun eşitliğe gidiyor. G F'yi alıyor. Şah F'yi alıyor. Şah burada güvende. Fil F5'e vezir H4 alıyor. Burada fil F5 kötü hamle. Yine vezir E4 gelmesi gerekirdi. Benim bahsettiğim oyun buydu işte. Halen bu devam yolunda şah G2 hamlesi var. Ama fil F5 almış. Vezir H4 almış. O da karşılığında vezir kale F1 gelmiş. Saldırmış. Arkadaşlar. Şah G8. Kale F4 ver veziri. Vezir E1 şah. Kale F1. Vezir E5 ve burada Magnus Carlsen vezir H3 gelerek mat istiyor. Atına gelen saldırıyı umursamıyor. Hocam atı alınca şah çekiyoruz. Neden umursamıyor? Çünkü kale F3'ten sonra bu konumda iki tehdidi var. Ver matı, ver buradan şah çekip veziri almayı. Bu iki tehdidi engelleyemeyeceği için siyahlar burada sürekli şah çeken devam yoluna giriyor. Şah çekiyor. Kale F1 kapatıyor. Vezir D5 şah çekiyor. Kale F3 kapatıyor. Vezir D1 şah çekiyor ve 3 kez aynı konum oluşacağı için taraflar beraberlikte anlaşıyor. Gördüğünüz gibi dünyanın bir numarası olsanız da, hayatınızı satranca adamış olsanız da kusursuz bir oyun oynamak çok ama çok zor. Çünkü masa başındaki psikolojiyi yönetmek, o değişen duygu yoğunluğuna adapte olabilmek çok zor. Bakalım bugünkü eleme maçlarında 25 dakika artı 10 zaman temposunda maç yapacaklar. Bakalım neler olacak. Heyecanla bekleyeceğiz. Bu fırsatı kaçırması Magnus Carlsen'e pahalıya patlayacak mı? Evet. Dünya Satranç Kupası ile ilgili maç analizlerim gelsin mi, devam etsin mi? Bununla ilgili görüş ve yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.